Hepinize selamlar sevgiler dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Geldik dedenin yanına. Dede bize bugün efsane kazançlar verecek. İnanaraktan geldim. Yayında bizi üzmüştü ama burada üzmeyecek diye umut ediyorum. Kaldır ilk patlamaya bir çarpan gider be dede. Güzel çarpan. Güzel çarpan. Hadi bakalım, ilk nice'ımızı aldık. Kaldır kolunu dede. Dede bir çarpan adamsın. Daha büyük bir şey atabilirdin ama uzatma da geldi. Güzel. Güzel abi. bin yedi yüz bin beş yüz liramızı aldık. Devam dede. Hadi bakalım. Bak bin beş yüzümüzü aldık. on beşinci spine yeni girdik. Kaldır kolunu iki x at be. Kaldır be adam. Kaldır be adam. Anlaşacağız abi. Dedeyle anlaşacağız. Ama böyle yaparsa anlaşamayız. Dede harbiden böyle yaparsan anlaşamayız bak. Çarpanlarımızı boş geçme. Şu anda bizim yirmi çarpanımız olması lazımken dede. Yeşili bulur muyuz? Bulamadık ama sıkıntı yok. Çarpanı güzel bulduk. Abi bahis çıktı. Kar cebe yakışır dede. Ne yaparsan şerefine. Hadi bakalım. Ama dede ura nasıl devam etmedi ekran? Önemli olan güzel patlamaya çarpan atman dede. Ne yaparsan yap beni etkileyemezsin. Bak ya. Yeşile bak ya. Yine tek patlama mı olacak abi? Yapma şunu dede ya. At bir iki x. At bir iki x balım. At bir iki x oğlum. Karı cebe yakışır dedik. Hiç kar ettirmedim be dede. Abi hala atmıyorsun. Bir tane iki x lan dede. üç x geldi. Güzel. Fark etmez abi. üç de olur. Ulan sarıyı verse maviyi bulacağız. Maviyi bulsak belki yüzükleri bulacağız ama çok sağlam bir ödeme alırdık. iki sekiz yüz abi. Dededen yürüyeceğiz. Dedeye yürüyeceğiz biraz. Hadi bakalım.
Çakmağımız da yanmıyor dede. Kaldır şu kolunu. Kaldır balım, kaldır kaldır. Senin şerefin yok ya dedi. Daha sıfır çarpan ne lan? Lan sıfır çarpan ne lan? Dördü getirdiği yere bak ya. Şuna bak. Spinimiz bitti. Çarpan gelmeye başladı. Yazıklar olsun lan dede. O taşları patlatıp bir çarpan vermezsen sana yazıklar olsun dede. Atsana lan bir elli x elli x bir şey şuraya. Neyse en azından Ice'in yarısı çıktı diyebiliriz. Son spin. Cacık. Cacık abi. Son spin cacık. Devam. iki sekiz yüzden devam. Bir çarpan at. At oğlum. İlk patlamaya bir çarpan giderdi bak dede. Şerefsizlik yapma bize. Şu yüzükler niye hep yarım yamalak kalıyor dede? Hah, kalmasın ya, şöyle patlat abi. Sinirlendi. Dede sinirlendi. Geçen el verdi ya zararı. Bu el sinirlendi abi. Dede biraz sinirlen ya patlamalara dede. Bak. Kaldır o kolunu ama. Dede iki x at. Olur balım. Olur. Olur. Çok güzel olur. Bak yüzüklere bak. Bak. O yüzükler niye patlamadı dede? Patlasaydı güzel ödeme alırdık. Kaldır o kolunu iki x at dede. Kaldır iki x'ini at dede. Lütfen ama bir tane iki x lan. Lan çok bir şey değil, iki x lan dede. Adamsın. İşte bu abi. İşte bu bak, geçen elin zararını da aldık. Ama bak dede. Ama bak dede. Yapmıyorsun kum saatleri hiç. Yapmıyorsun ama bir yap. Bir görelim şu kum saatlerini de.
Atar mı bir iki x buraya be? iki x at lan. iki lan. iki lan. Tamam dede olur. Lan bir tane kum saati ver lan. Bir tane kum saati ver lan dede. Adamsın. Adamsın adamsın. iki yüz katı abi. Çok güzel. Kupayı vermez zaten. Verme dede. Kupayı verme. Taçları verebilirdin ama bak. Taçlara yok demezdim. Taçlara yok demezdim dede. Güzel abi. on numara koyduk. on numara koyduk abi. Devam mı? Devam. Bak oraya ödedin diye buraya hepsini boş geçeceksin diye bir kayde yok dede. At bir çarpan daha be. At lan, at lan. iki x ne lan dede. Kaldır kolunu. Tamam gitti. Gitti abi. Dede bundan sonra çarpan marpan vermeyecek bize. Belli etti kendini. Yani zarar bekliyorum bu el. Ama beklediğimden daha çok verecek gibi zararı. Yani şu güzelim patlamaları yazık oluyor ya. Vallahi güzel çarpanlar verse koyacağız da dedeye. Vermiyor işte. Çarpanda ibnelik yapıyor abi. Vallahi çarpanda ibnelik yapıyorsun sen dede bana. Vallahi ibnelik yapıyorsun. Al. Yani patlamayan yere geldin koydun o çarpanları. Ne oldu yani? Tek patlama olmasın ama ya. En azından bir ara ödeme bir şey olurdu be dede. Bak hele yüzükleri. Devam abi, iki sekiz yüz. Devam. At işte oğlum çarpanını, at işte lan. Abo dede. Yazıklar olsun dede. Yazıklar olsun dede. Vallahi yazıklar olsun. Kalkmıyor, kolu kalkmıyor abi. Yani kaldıra kaldıra iki x'le mi hortladın dede? At işte oğlum bir elli x elli x bir şey at lan. Hala iki x atıyor abi. Hala iki x atıyor. Şöyle bir max win yakalasak ne tatlı olurdu be dede. Max win yakalasak ne tatlı olurdu be.
Hala iki atıyor abi. Hala iki atıyor. İkilerle bir yere varamayız dede. İkilerle bir yere varamayız. Ya dede yapma şunu ya. Vallahi yapma şunu ya. Kalkmıyor, kolu kalkmıyor patlamaya. Abi dört iki yüz deneyelim bir tane de. Hadi bakalım. Güzel almıştık aslında da dede niye bize böyle ibnelik yaptı ben anlamadım. Abi baksana ikiden başka çarpanı yok sanki. Kaldır lan bir tane daha lan. Lan kaldır, şerefsizlik etme, kaldır. Bak. ikiyi bize veriyor. Üste kalanı hepsini kaçırıyor abi. Al. Nasıl anlaşacağız dede senle böyle? Dostlar bu arada kanala abone olup bildirimlerin sesini açarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Oynadığım güvenilir sitelerde yorumlar kısmında mevcut. Bilginiz olsun. Burada güzel çarpan aldık. Bakalım. Maviyi buluruz ama çarpanı bulamayız çünkü yine attı skater'ını. Attı yine o skater'ı. Nalet olmayasıca <laughs> skater'ları attı. iki x atmaz şimdi. At bir iki x, iki yüz katı lan. Lan bırak şu artı beşin peşini oğlum. iki x lan. iki x lan. Al. Oraya atsan o çarpanı. Harbiden oraya atsan koyacağız be dede. Al. Bize gelince iki x abi. Patlamaya gelince iki x. Yakala bari, yakala yakala. Bari yakala. Onu da kaçırıyorsun. Atar mı bir çarpan? Allah'ım ya Rabbim ya. Dede böyle olmaz ama. Gerçekten olmaz. Yani geliyorsun son spinde yapıyorsun. Moralimizi bozuyorsun bak. Sarıları verirse yüzükleri belki isteyebilirdik ama sarıları vermedi. dört sekiz yüz lan.
Tamam. Kalkmaz. Kolu kalkmaz abi. dört yüz katı lan. Lan dört yüz katı. Kaldır lan şu kolunu dede. Lan oğlum kaldır lan şu kolunu. Lan abi iki x ne? Kurbanın olayım iki x ne? Lan iki x ne lan? Lan en kötü bir on x atılır lan oraya. Kaldırır mı kolunu? Tamam. Bir tane daha kupa. Güzel. Bir çarpan daha koy lan. Olur. Olur abi olur. on numara olur. Hadi bakalım. Yeşile bak, tekte kaldı orada. Neyse buraya tamamladı en azından. Buraya tamamladı. Çarpanla da taçlandırdı. Kaldır o kolunu, iki x at. Dede iki x atar mısın? Bir tane. Dede kurban olayım bir tane iki x be. Dede yapma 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 abi yapma. Oraya atman lazımdı ama. Ne vereceksin abi? Başka? Yok. yüz üç katı. Abi dede bahisi veriyor. Gerisini koyu veriyor. Bırakmıyor. Gönderiyor. Kaldır o kolunu. Kaldırdın da bir morları göndereydin. Güzel lan, altı çarpanımız var. Helal lan sana dede. Burası güzel oldu abi. Burası güzel oldu. En azından kar aldık buradan. Güzel kar aldık. Hadi bakalım. Yaparsa bir ödeme daha. Yapmayacak bak. Şerefsizliğe bak. Lan oğlum yapma lan. Hepsini bomboş geçtin lan dede. Hepsini bomboş geçtin lan dede. dört sekiz yüz abi devam. Bozmayacağım. Atar mı bir çarpan? iki x at. iki x at diyeceğim de o kadar patlamadan sonra atmazsın. Çünkü şerefsizsin sen bir dede. Yedi bizi burada. Dede bizi burada yedi. Bak. Atmıyor abi. Çarpanı atmıyor. on beş x çok güzel olur be. on beş x çok güzel olur. Hadi bakalım. on beşin arkasına bir tane daha yapıştırır dedim ama yapıştırmadı orada.
Hadi bakalım. Dediğim gibi dostlar, kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Oynadığım güvenilir sitelerde yorumlar kısmında mevcut. İki tane kum saatine uçalım. İki kum saati verirse uçalım. Vermeyecek şerefsize bak. Verdi vallahi be. Adamsın lan dede. Adamsın. Kupalar tekte, taçları da verseydi vay dedenin haline o zaman. Atar mı bir tane iki x buraya? Son spinleri bomboş geçer dede. At bir iki x lan. Güzel. Adamsın. Adamsın abi. Kar cebe yakışır dede ya. Alır kaçarız abi. Alır kaçarız. Hadi bakalım. Kasamızı neredeyse üç katına çıkardık dede. Bir patlama daha gelse arkası gelecek ha. Dediğim gibi dostlar, kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Dededen güzel intikam aldık diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize bol şans.